Lütfen, lütfen bu konuyla ilgili olan tanıkları buraya çağırın. O doktoru, o dansçıyı, araba satıcısını. Onlarla konuşmalıyım.
Efendim, üstlerimin emri olmadan onları buraya asla çağıramam.
<laughs> O bu konuyu araştırmak için çıktı zaten. Biliyorum. Bu yüzden sizden yardım istiyorum. Onlarla konuşmam çok önemli. Bu konuyu çözmeye çok yakınız efendim. Bir kere beni onlarla konuşturun. Size öyle kanıtlar bulacağım ki bu davayı hemen çözeceksiniz.
Efendim, eğer bunu yaparsam kovulabilirim.
Kovulmazsınız memur bey. Size bunu garanti edebilirim. Bir şey olmaz. Lütfen bana yardım edin. Bakın, sakın korkmayın ve soracaklarıma lütfen doğru cevap verin, olur mu? Eğer biri yalan söylerse o zaman
Merak etmeyin, hepsini içeri tıkarım. Kefaletle bile çıkamazlar.
neyle suçlayacağız onları? Lakshya Maheshwari'nin kaybolmasıyla mı yoksa cinayetiyle mi suçlayacağız? Sonuçta cinayetin cezası çok büyük, öyle değil mi?
Evet öyle.
Aceleniz nedir? Önce birkaç şeyi netleştirelim. Zaten çok yanlış bir şey yapıyorsunuz.
Neymiş o?
Lakshya gerçek karısının başının üstüne yemin ediyor. Bu yanlış işte. Bu arada bir delilim var. Size göstermek istiyorum. Hepiniz içeri gelin.
Swara nedir bu?
Lakshya Maheshwari'nin hayatta olduğunu kanıtlayacağım. Ve bu insan olduğunu. Yaşayan birine ölü dedirttiniz siz. Sonra başka birinin kimliğinde ortaya çıktınız. Bu kadar büyük bir plan yapıyorsanız eğer, bu sahte belgeleri yapmak zor olmaz. Sahte bir doğum izi yapmak da zor değil. Sahte bir yarayla doktora gidip rapor da alınabilir üstelik.
Bunun için altı ay öncesine gitmemiz gerek. Kardeşimin kocası Lakshya Maheshwari'nin kaybolduğu zamanı. O günü asla unutamam. Çünkü o gün iki kardeş birbirine düşman oldu. İyi ki amcam Lakshya'yı çağırdı. Lakshya da bırakıp çıktı. Oradan eve gidecekti. Ama eve gelmedi. Bugüne kadar hepimiz onu bekledik. Ama o gelmedi. Ona ulaşmamız altı ayımızı aldı. Hiç delilimiz yoktu. Bir anda bir galerici Sanskar'a Lakshya'nın arabasından bahsetti. Bana anlattıklarını onlara da anlat hemen.
O gün biri beni aradı ve Sanskar Maheshwari'nin Lakshya'nın arabasını aradığını söyledi. Benim işim daha çok çalıntı arabalarla ve Sanskar geldiğinde ona ne diyeceğimi söyledim.
Kimdi o kişi?
Adını bilmiyorum.
Belki Nikil'dir. Bu arada Sanskar sana geldiğinde araba sende miydi?
Evet. O gün beni çok dövdü ama onu anlatmadıklarım vardı.
Neydi?
Şeydi, e, e, altı ay önce birinin Lakshya'nın arabasını getirip benden bir süre saklamamı istediğiydi. Sanskar gelmeden önce bana para da verdi ve ona neler söyleyeceğimi anlattı.
Kim olduğunu biliyor musun peki?
Yüzünü görmedim. Benimle konuşurken arabasının penceresi aralıktı.
Belki Nikil'dir. Hani şu tanımadığın kişi. Peki. Sen konuş şimdi.
Bana sadece Lakshya Maheshwari'nin telefonunu satmam için para verdi. Ve onun yüzünü görmedim. Başka hiçbir şey bilmiyorum.
Peki.
Efendim, bize her gün binlerce çalıntı telefon geliyor. Bizim işimiz onları alıp satmak, o kadar. Lakshya Maheshwari ismini hiç duymadım ben.
Tamam. Umarım ortada bir komplo olduğunu net bir şekilde anlamışsınızdır artık. Lakshya Maheshwari asla kaybolmadı ve kaza falan geçirmedi. Bu olanların hepsi onu mecbur etmek için kurulan büyük bir planın parçasıydı.
Ya da... Neyse, biz bunu konuşalım. Önce Lakşya'nın ölüp ölmediğini öğrenmemiz gerekiyor komiser bey, değil mi? Değil mi? Doktor, size getirilen insanla ilgili ne söyleyebilirsiniz? O kişi ölmüş müydü?
Bakın, daha önce de söyledim. Lakshya Maheshwari'nin öldüğü tıbbi olarak kanıtlandı. Naaşını kontrol ettikten sonra ölüm belgesini imzaladım.
Ama?
Bayan Swara, elimizde delil olmadan onu sorgulayamayız. Şehrin tanınmış doktoru bu belgeyi imzaladıysa...
Ne oldu Mansi? Neden korktun bir anda? Lakşya'dan bahsediyoruz biz. Senin kocandan değil. Doktor, o yaralı size getirildiği zaman ölmüş müydü peki? Söyler misiniz?
Saat çok geçti ve ben karımla birlikte dışarıdaydım. O gece acil bir telefon geldi. Derhal hastaneye gittim ama o zamana kadar yaralı ölmüştü. Yüzü de kazada hasar görmüştü ve bandajlıydı.
Ne dediniz? Yani siz o kişinin yüzünü hiç görmediniz.
Ama şahsın cebinde fotoğrafının da bulunduğu ehliyeti mevcuttu. Onun sayesinde teşhis ettim.
Yani ölü olarak teşhis koyduğunuz Lakshya Maheshwari şahsının yüzünü bile görmediniz. Peki bu ölen kişinin ehliyetindekinden farklı biri olması mümkün mü doktor?
Evet, bu olabilir.
Yani bunların hepsi çok iyi planlanmış bir komplonun parçası. Her şey ortaya çıktı komiserim. Şimdi Lakshya Maheshwari'nin ölü olduğunu nasıl kanıtlayacaksınız? Lakşya'nın hayatta olduğuna ve bunun bir komplo olduğuna inanmışsınızdır herhalde. Yenge, amca, yakında onun Lakshya Maheshwari olduğunu da kanıtlayacağım. O Abhimanyu Khanna değil. Hı? Mişta'yı çağırın.
Mişta mı?
Hayır, olmaz. O, o daha küçük. Onu buna karıştırmayın.
Sadece konuşmak istiyorum. Lütfen çağırır mısınız?
Komiser bey.
Onunla birlikte gidip çocuğu getirin. Dikkat edin, sakın kaçmasınlar.